Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte C yazılım diline devam edeceğiz arkadaşlar. İlk videomda sizlerle birlikte list box, combo box, text box, butonlar ve labelleri öğrenmiştik. Sonraki videomda da sizlerle birlikte picture box vardı, group box öğrenmiştik, panelleri öğrenmiştik arkadaşlar. Bir de değişkenlere hafiften başlamıştık. Şimdi arkadaşlar dört işlem hesaplayan bir program yapacağız arkadaşlar. İlk olarak e, buradan projemizi oluşturalım. Buradan Windows Form uygulamasını seçip buradan Video iki diyeceğiz arkadaşlar adına. Küçük harflerle iki diyoruz. Sonra sonrakiden oluşturuyoruz arkadaşlar. Projemiz oluşturuluyor. Girdiğimizde arkadaşlar e, bu sefer de önceki videolarda text box'ı öğrenmiştik zaten. E, bu sefer butonları da kullanacağız arkadaşlar. Yani güzel bir şey yapacağız ama bakalım. İlk olarak bir projemizi oluştursun. Şöyle oluştursun. Evet arkadaşlar, formumuzu oluşturdu. Önce bir tasarımına başlayalım. Şöyle biraz yana çekeceğim. Şunu da biraz aşağı alacağım. Şöyle formumuzu şey yapalım. Sonra arkadaşlar ilk olarak buradan e, özellikleri biz dikeye aldık mı ama bilmiyorum. Ben şuradan özelliklerden yeni dikey grubu diyeceğim. Şöyle şunu bayağı yana alalım. Yana çekelim. Şöyle. Tamam. Sonra arkadaşlar önce buradan back clear'dan önce bir rengini değiştirelim arka planın. Şöyle bir arka plan rengimiz olsun. Sonra buradan bir tane label alalım. Labelin fare kuralından rengini değiştirelim. Labelin rengini kırmızı yapalım. Ve sonra buradan e, font bölümünden hemen bunun biraz değiştirelim.
Şöyle tamam. Şöyle bunun e, dört iş e, sayıyla yazalım. dört işlem dedikten sonra arkadaşlar sayı dört işlem. Şöyle arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Sonra arkadaşlar önce cevap e, sayıları alacağım. iki adet text box olacak. Birinci text box'ım şöyle onu büyütelim. Sonra ikinci bir text box oluşturacağız. Kopyala. Yapıştır. İki tane text box oluşturalım. Sonra bu text box'larla birlikte labeller oluşturacağız. Labeli e, sayıyı gir yapalım. Sayıyı gir. C T L C, C T L V yapalım. Sonra şuradaki S'leri büyük harfle yapıyoruz. Sayıyı gir. Şuradaki hataları düzeltelim. Şöyle arkadaşlar sayıyı gir dedikten sonra şuraya iki nokta koyalım. Şurayı da iki nokta koyalım. Sonra şöyle on ikisine şöyle alalım. Şöyle arkadaşlar biraz hizalama işlemleri yapalım. Nedense yapamadım. Şöyle hizaladım. Sonra çok daha yukarı aldık mı? Evet arkadaşlar şimdi şöyle biraz daha aşağıya alıyorum. Şunu da şöyle biraz daha aşağı alıyorum. Şöyle ikisi böyle duracak. Sonra dört tane buton oluşturacağım arkadaşlar. Buton bir. Şöyle butonun back clear'ını ayarlayalım. Sonra arkadaşlar içine toplama toplama yazıyoruz. Şöyle arkadaşlar küçüklüğünü ve büyüklüğünü doğru ayarlamamız lazım. Sonra arkadaşlar kopyala, yapıştır, yapıştır ve yapıştır. İlk olarak bunların adlarını ayarlayacağız. Bölme, çarpma ve çıkarma. Dedikten sonra şöyle onları bir hizaya sokacağız. Şöyle bir hiza olsun. Sonra arkadaşlar bir tane e, group box alacağız arkadaşlar. E, işte yaptığımız işlemleri bir group box'a taşıyalım. Group box'ın text'ini silelim.
Şöyle toplamayı koyalım. Şöyle çıkarma. Şöyle çarpma. Ve şöyle de bölmeyi koyuyoruz. Yapamadık. Şöyle group box'ımızı şuraya taşıyacağız arkadaşlar. Biraz daha yukarıya alıyoruz. Sonra arkadaşlar ee, biz bunu isteğe bağlı olarak e, şuradan form bire geleceğiz. İsteğe bağlı olarak isterseniz siz labelde gösterin, isterseniz text box'ta gösterin. Ben text box'ta göstermek istiyorum. Sonra bir tane de label alacağım. Ee, label'e şöyle label dördü text'ini cevap yapacağım ben. Cevap yaptıktan sonra iki nokta koyacağım. Ve cevabı şöyle şöyle koyacağım. Şöyle yapacağım. Sonra arkadaşlar e, işlemlerimize başlayacağız. İlk olarak bir tasarımımız e, başladığımızda nasıl gözükecek bir bakalım. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi sayıyı gir böyle e, şeyi yaptık arkadaşlar, tasarımı. Şimdi arkadaşlar geldik kodlamaya. İlk olarak toplama butonuna tıkladığında diyeceğiz. Önceki videomda hatırlıyorsanız size değişken oluşturmayı söylemiştim. Integer veri tipi vardı. Hemen kısaca özetliyorum. Veri tipleri. Veri tipleri vardı arkadaşlar. Veri tipleri üçe bölünüyordu. Yani e, tabi bayağı veri tipi var ama bizim şu anda öğreneceğimiz üç tane veri tipi vardı. üç tane string, double ve integer olarak üç tane e, şöyle koyalım. String, double ve integer olarak üç tane veri tipimiz var. Arkadaşlar sonra integer veri tipini örnek olarak dokuz virgül eksi sekiz, dokuz, eksi sekiz gibi, yani tam sayılar integer veriydi. Sonra arkadaşlar e, burada üç, iki tane daha veri tipimiz var. Şöyle e, string veri tipimiz vardı.
String veri tipimizde e, karakterlere yönelikti. Yani Kerem, noktalı virgül gibi. İşte e, yani yazıları örnekte. Double veri tipi ise ondalıklı sayılardı yani. dokuz virgül beş gibi ondalıklı sayıları örnekte. Şimdi arkadaşlar, bizim alacağımız veri integer veri tipi olacak arkadaşlar. Integer veri tipi dedim. Sonra değişkenimizin adı toplanan bir dedim. Eşittir diyeceğim. Toplanan bir eşittir. Önce, önceki videomda size convert diye bir fonksiyon tanıtmıştım. Yani e, şimdi alacağımız verinin tipini belirttiğimizde convert kullanıyorduk. Convert nokta to diyeceğiz. Integer alacağımız için int. Sonra buradaki on altı otuz iki değerlerini açıklamıştım. on altı e, sayının mesela e, şimdi ben kaçıncı basamağına, kaç basamaklı olacak sayım? Yani e, on altı on altı basamaklı sayı olabilir anlamında olacak. otuz iki basamaklıya kadar çıkabilir ama ben yani şimdi otuz, on altı basamaklı bir sayı da yazamayacağım için en az olan on altıyı gireceğim. Yani otuz iki basamağı yazmaya bence gerek yok. Yani tabii yazabilirsiniz. O isteğe bağlı oluyor. Sonra burada text box birden alacağım, aldığım veri nokta text diyeceğiz. Şöyle veriyi aldık arkadaşlar. Convert toplanan bir eşittir convert to int eşittir text box'tan aldığım veri. Sonra arkadaşlar şunu da toplanan iki yapacağız. Bunu da text box iki yapacağız. Sonra arkadaşlar to int diyeceğiz. Yeni bir değişken oluşturuyorum. Ve buna da toplam değişkeni diyeceğim. Eşittir toplanan bir artı toplanan iki diyeceğiz arkadaşlar. İkisinin toplamında toplam değişkenini atadık. Sonra arkadaşlar text box bir, yani text box üçte de cevabımı ben göstermek istemiştim. Nokta text diyeceğiz. Eşittir toplam değişkenim. E, string'e çeviriyorum arkadaşlar. Sonra da parantez açıp kapayıp nokta virgülü koyuyorum. Gördüğünüz gibi text box üçte de onu göster diyorum. Tabi bu toplama butonuna tıkladığında olacak. sekiz toplama dediğimde on yedi değişkenini gösterdi arkadaşlar. Şimdi bu kodların hepsini aynısını kopyalıyorum. Aynısını çıkar, çıkarma işini yapacağım. Çıkarmada tabi burada ortadaki işlemim farklı olacak. Eksi. Sonra çarpma var arkadaşlar. Çarpmada da e, buradaki işlem artı yerine çarpı. Bölmede de ortadaki işlem e, burada bölme olacak.
Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Mesela şimdi on iki dört olacak. Sayım on iki ile dört olsun. Şimdi toplamı on altı arkadaşlar. Farkı sekiz. Çarpımı kırk sekiz. Bölümü de üç oluyor arkadaşlar. Yani böyle istediğimiz işlemleri yapabiliyoruz. Güzel bir program oldu arkadaşlar bence. Ama e, farklı farklı şeyler de ekleyebiliriz. Ama biz bu videoluk böyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.